Merhaba arkadaşlar, bugün karıştırdım karıştırdım un helvası tadında güzel bir kurabiye yaptım.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Şimdi sizlerle tarifini paylaşacağım. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Öncelikle tavamızı ocağımıza alıp iki su bardağı unumuzu güzelce kokusu çıkıp rengi değişene kadar kavuruyoruz.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Rengi değişen, kokusu çıkan unumuzu güzelce bir kenara alıp iyice soğutuyoruz. Soğuttuğumuz unumuzun içine yüz elli gram margarin, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta ekliyoruz.
You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekledikten sonra güzelce yoğurma işlemine başlıyoruz.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Yoğurup iyice yumuşayınca üzerine yavaş yavaş un ekleyeceğiz arkadaşlar. İstediğimiz kıvamı elde edebilmek için. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda yoğuracağız. Gördüğünüz gibi
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
ceviz büyüklüğünde bir parça alıp bir pet şişe kapağıyla şeklimizi veriyoruz.
I meant what I said when I said it, lady.
Şeklimizi verdiğimiz kurabiyelerimizi tek tek diziyoruz.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Şekil verme işlemi bittikten sonra kurabiyelerimizi fırınımıza atıyoruz.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Fırınımızda yaklaşık
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
on on beş dakika kadar pişiriyoruz. Bu yeterli geliyor. Yalnız ısımız yüz yetmiş derecenin üstüne çıkmamalı.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Pişen kurabiyelerimizin üzerine çikolatayla süslüyoruz güzelce.
Yeah, we can still have fun for now.
Şimdiden herkese afiyet olsun.
Oh, we can still have fun for now.
Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.